Sayın arkadaşlarımız, T Y T denemesi çözmeye devam ediyoruz. Ee, birinci sorumuzda diyor ki yukarıda yaygın adları verilen maddelerin hangisinde karşısına yazılan içerdiği atomların türü yanlış olarak verilmiştir diyor arkadaşlar. Zatça demek sülfürik asit demek, o da H iki S O dört, metil alkol demek C H üç arkadaşlar e, O H, kezzap demek H N O üç, göz taşı demek U S O dört arkadaşlar, kireç taşı demek C O üç. Yani bu soruda diyor ki adam, ey saygıdeğer öğrenci kardeşim, bu özel adı verilenlerin formüllerini bil diyor. O zaman zat çoğunda bundan sonrasını sen çözersin zaten. Bunlar var. Bunlar da bunlar var. Bunlar var. Bak göz taşında Cu olacak. Şurası Cu olacak. Demek ki bu adam yanlışmış arkadaşlar. Zaten bunda da bunlar vardır. Bunun bir esprisi yok. Diyor ki adam, ey sayın ve sevgili arkadaşım, bu verilenlerin formüllerini bil diyor. X, Y, Z elementleri ilgili şu bilgileri veriliyor arkadaşlar. X ve Y'nin kimyasal özellikleri benzer. Demek ki X ve Y neredeymiş arkadaşlar? Aynı gruptaymış. X'in çapı daha küçük. Ha, çap nedir? Çap arkadaşlar. Çapı şöyle de tarif ediyorlar. Diyorlar ki bu bir kardan adam. Kardan adam şöyle yıkılmış, şöyle yıkılmış. Şöyle kardan adam şöyle yıkılmış. Ya da havuç, kırık havuç, kırık havuç. Ne kardan adam ya? Kardan adam ne geziyor burada ya? Kardeşim güneş var. Kafana güneş mi geçti senin? Kırık havuç. Çap aşağı doğru artar. Ee, ya da yukarı doğru şöyle azalır. Ya da şöyle çap azalır gibi. X, X'in çapı daha küçüktür. Demek X yukarıdaymış, Y aşağıdaymış. Y ve Z'nin katman elektron sayıları aynı olup Y ve Z o zaman aynı şeyde. Z o zaman şöyle. Z şöyle. Y'nin elektron alma isteği Z'den düşüktür. Elektron alma isteği de bu tarafa doğru artar. O zaman demek ki böyleymiş. Z elementi ametallerle bileşik oluşturmaktadır. Z demek ametalmiş. Z elementi metallerle bileşik oluşturmaktadır. Demek ki Z neymiş arkadaşlar? Ametalmiş. O zaman periyodik cetveldeki hangisi gibi olabilir diyor. Hangisi olabilir? Bak şöyle gel. A olur diyoruz arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Şimdi arkadaşlar maddelerin birbiri içerisinde çözülmesiyle ilgili polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler apolar çözücülerde iyi çözündüğü veriliyor. Polar polarda çözünür, apolar apolarda çözünür. Deli deli görünce aklanır, çivi çivi söker gibi. Polar polarda çözünür, apolar apolarda çözünür, benzer benzeri çözer. Bakalım.
Sadece karbon ve hidrojenden oluşan maddeler apolardır. Tamam arkadaşlar. Karbon dört A grubudur. Flor yedi A grubudur. iki, dört, altı, yedi. Burası şöyle yaparsak arkadaşlar. Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Burası şöyle, şöyle, şöyle. Şimdi ne olur arkadaşlar? Bağ polar, bağ polar, bağ polar, bağ polar. Burada bir kaya taş var. yedi A yetmiş olsun, yedi A yetmiş olsun, yedi A yetmiş olsun, yedi A yetmiş olsun. F net sıfırdır. Demek bu, bu da apolarmış. Demek apolar apolar da iyi çözünür. Su polardır arkadaşlar. Suyun yapısı şöyledir. Bu su polardır. İyonik bağlı bileşiklerin tümü polardır. O zaman polar polar olduğu için bu da bunda iyi çözünür arkadaşlar. Sadece karbon hidrojen oluşan apolar, karbon hidrojenin yanında azot, oksijen, flor neyse başka bir element daha varsa polardır. N H üç nedir arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş A grubudur. Hidrojen bir A grubudur. Sen git senden üç tane gelsin kardeşim. Her birinizde bir tane bağ yapalım. Eğer hidrojenin karşısında hidrojen olsaydı, hidrojenin karşısında hidrojen olsaydı, hidrojen karşısında hidrojen olsaydı bunlar bunu, bu bunu, bu bunu götür F net sıfır olurdu. Olmadığından dolayı bu da polardır arkadaşlar. O zaman apolar apolar da iyi çözünür, polar polar da iyi çözünür, polar polar da iyi çözünür. Demek ki bunların hepsi birbirinin içerisinde homojen karışım oluşturur, iyi çözünür diyeceğiz. Dördüncü soruya geliyoruz arkadaşlar. X, Y, Z maddelerle ilgili olarak diyor. E, verilen bilgilere göre X, Y, Z maddeler hangisi olabilir? İlk çözeltisi kırmızı turnusol kağıdını maviye dönüşüyor. Ha, X bazmış arkadaşlar. Bazılar kızartır, baz, asitler kızartır, bazılar morartır. Demek ki kırmızı turnusolu maviye çeviren nedir? Bazdır. X. A bu asittir gitti. A bu asittir gitti. Baz, baz, bazdır. Tamam. X, R'ye tekme vermez diyor. İti ısırmaz. Baz, baz da tekmeye girmez. Baz, baz da tekmeye girmez. Baz asite tekmeye girer. Tamam. Belki bu da olabilir de niye? Baz nötrle tekmeye girmez. Doğrudur. Ya bu ya bu. Derişik Z çözeltisine Cu metal daldırımında tekme gerçekleşiyor. Bak derişik Cu. Cu nedir arkadaşlar? Diğer denememde de söyledim. Cumhur haksızca ağlayanın. Ağlayanın. Bunlar yarı soy metaldir. Bunlar sadece H N O üç, H iki S O dört ile tekmeye girer. Başkasıyla tekmeye girmez. O zaman Cu tekmeye girdiğine göre demek ki Z neymiş arkadaşlar? Sülfürik asitmiş. Cevabımız eş olmuş oldu sayın sevgili arkadaşlar. Tanecikler için verilen grafiğe göre hangileri doğrudur? X kardeşim sen gel bakayım. Kimsin sen? Senin atom numarası proton sayısı sekizmiş. Yükü eksi ikiymiş. Y sen gel kardeşim. Y baba proton sayısı on birmiş. Yükü artı birmiş. Z babo sen gel. Z proton sayısı on ikiymiş. Yükü artı ikiymiş.
Ee, T sen gel baba. Hadi T'yi de buraya yazak. Yükü eksi birmiş. Proton sayısı on yediymiş. Bunlar arkadaşlar e, lise bir konusunda videomda anlatmıştım YouTube'da. Uuu, Horus tekniğine göre ondur, ondur, burası ondur, burası nedir arkadaşlar? A sekizdir. Tamam, buraya eşittir. Elektron sayıları arasındaki ilişki şunlardan bahsediyor. Elektron sayıları şunlardır arkadaşlar. T büyüktür öbürleri eşittir, doğrudur. Z artı ikinin atom numarası T'nin atom numarası T'nin elektron sayısına eşittir. Bir bak. Bunun atom numarası diyor. Şimdi şunun Z'nin atom numarası bu. T'nin elektron sayısına eşittir. on iki, on sekiz eşittir diyor. Git babu. Atom numarası arasındaki ilişki T büyüktür. on yedi büyüktür. Z'den on ikiden diyor. O da on birden diyor. O da sekizden diyor. Doğru söylemiş. Demek ki cevabımız eş olmuş oldu diyoruz sayın sevgili arkadaşlarımız. Bir ara maddenin katı sıvı gaz halleri X, Y, Z harfleriyle, harflerinden biriyle gösterilmektedir. Potansiyel enerjisi en büyük olan Y ise Y gazdır. Arkadaşlar potansiyel enerji <coughs> yükseklik enerjisi demek. Katı şöyledir. Sıvı şöyledir arkadaşlar. Gaz da şöyledir. Bunu zaten bizim T Y T girecek olan arkadaşlarımız fizik konusundan bilir. Şurası potansiyel enerji M G H'tır arkadaşlar. E potansiyel. Bak bunun H'ı düşük, bunun H'ı büyük, bunun H'ı daha büyük. O zaman bu adam gazmış. Demek ki Y gazmış. Y hop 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 gitti. X en düzenlidir. En düzenli olan da nedir arkadaşlar? Katıdır. Şey Z en düzenlidir. Demek ki Z de katıymış. Z katı olduğuna göre cevabımız C şıkkı olmuş oldu sayın sevgili arkadaşlarımız. Gelelim arkadaşlar son sorumuza. T Y T'mizin son sorusuna. Buna göre bu eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor. <laughs> Hoca coştu, sondan başladı. Valla bu üst tarafı kurban ne diyor öyle? İki veya daha fazla maddenin kendi özelliklerini kaybetmeden ve belli oranlarda gözetmeksizin oluşturulan homojen ya da heterojen e, maddelere karışım nedir? Doğru. Karışım nedir? Rastgele oranlarda karışmak. İstersem çayıma bir şeker atarım, istersem atmam, istersem beş şeker atarım. Çay benim, keyif benim, şeker benim. Babu. İstersem salatamı domates yaparım, isterse domates yapmam, salatalı yaparım. Karışım homojen de olabilir, heterojen de olabilir. Ee, homojen ya da heterojen olarak türlere ayrılır diyor. Aşağıdaki bazı karışım türleri bu örnekle eşleştirilmiştir diyor. Hangisi yanlıştır diyor. Süspansiyon nedir arkadaşlar? Süspansiyon katı, sıvı, heterojen karışım, ayran gibi arkadaşlar. Doğrudur.
Emülsiyon nedir? Sıvı sıvı, bak sıvı sıvı heterojen karışım. Bak bu adam apolardır. Bu adam polardır. Birbirinin içinde çözülmez. Yağ gibi. Bu da doğrudur. Aerosol homojene çok yakın ama homojen değil. Nedir arkadaşlar? Toz bulutu, duman, sis. Bunlar nedir arkadaşlar? Aerosoldur. Doğrudur arkadaşlar. Kolloid homojene çok yakın ama homojen değil. Bak aerosola ne kadar benziyor? Ama katı sıvı, kan gibi ya da pastörize süt gibi arkadaşlar. Bunlar da arkadaşlar homojene çok yakın ya da tozlusu da toz böyle gözükmüyor. O kadar düşük küçük yani. Mikroskopla anca gözüküyor. Gözü gözükmüyor. Bunlara da kolloid denir. Alaşım arkadaşlar bakır arkadaşlar cu elementtir. Bu bir kere alaşım değildir. Bir kere bu adam burada sıkmış. Tabii cevap yanlış cevap olması için çıkması lazım doğal olarak. Alaşım nedir arkadaşlar? Mesela diyelim ki bakır ile altın ne yapılmış arkadaşlar? Altın bilezik oluşturmuş. Alaşım budur. Ya da krom ile demir karıştırılmış. Bunlar nedir arkadaşlar? Alaşımdır. E, demek ki alaşım olması için ne olması lazım arkadaşlar? İki tane metalin birbirinin içerisinde rastgele homojen olarak karışmasına alaşım diyoruz. Demek ki bakır, altın, gümüş bunlar tek başına bulunduğu zaman elementtir. Saf maddedir. Alaşım değildir. Cevabımız E olmuş oldu. Bu denemenin de sonuna geldik. Diğer denemede görüşmek üzere.